Pardon, ben çantamı unutmuşum arabada da onu almaya geldim. Güven, ben gideyim, sen bir getirirsin, tamam?
Öykü. Ya pardon, Aslı'nın yardıma ihtiyacı var. Ben bir bakayım mı?
Tamam bak.
Anne ne yazıyor burada?
Ver bakayım sen bana. Deniz sen de gider misin artık?
Deniz amca da var bu fotoğrafta ama.
Evet var.
Derya'cığım biz annenle arkadaştık ya, o yüzden bu ikimizi...
Deniz ne anlatıyorsun çocuğa ya? Derya'cığım sen gider misin tatlım? Hadi Halil amca sana kurabiye verecek. Hadi.
Ya.
Derya hadi ne olur. Hadi canım.
Hani atmıştım bunu?
Aslı ben seni otele bırakabilirim yani.
Yok ya, ben çantamı alır kendim giderim. Bu arada ben hani çantamı almak için geldim buraya yani.
Önemli değil ya.
Hı. Yani burada olduğunuzu bilseydim rahatsız etmezdim.
Önemli değil, önemli değil. Gel, ben arabayı da bırakacağım zaten. Ben seni de bırakırım, gel.
İyi tamam. Bence iyi olmuş ya.
Ne o?
Öyküyle sen.
Öyle bir şey yok yani. Öyküyle ben diye bir şey yok.
Emin misin?
Evet.
Ya olsa güzel olur. Güzel kız. Aranız da iyi.
Aslı tamam, uzatma.
İyi tamam.
Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim ya? Attım sandım atmamışım. Kalmış işte.
Peki öyle diyorsan. Tamam gideceğim ama önce sana bir şey söyleyeceğim.
Yetmedi mi ya konuştuklarımız? Ne söyleyeceksin hala?
Gitme ne olur. Kal.
Burada kalmam için bir sebep yok.
Sen görmüyorsun ama var. Eğer gidersen çok pişman olacaksın. Ne olur.
Hiç sanmıyorum. Gider misin artık?
Biliyorum biraz üstüne geldim.
Biraz mı?
Tamam çok fazla üstüne geldim. Ama sana söz veriyorum bundan sonra sana baskı yapmayacağım. Söz veriyorum.
Geç oldu biraz. Biz kararımızı verdik Deniz, gidiyoruz.
Ne olur.
Ne olurlar lütfenler. Onlar geçti Deniz, gidiyoruz diyorum.
Anne nereye gidiyoruz?
Derya'cığım gel bebeğim sen içeri.
Deniz amca da gelsin ama.
Derya'cığım bak beni sinirlendirme, geç içeri.
Ne oldu?
Hiç.
Bir şey söyleyeceksen söyle.
Hayır, niye saklıyorsun yani onu anlamıyorum.
Neyi?
Öyküyü yani çok da iyi kıza benziyor aslında.
Neden yapıyorsun bunu?
Efendim?
Yok Öykü'yle şöyle iyiymişiz, yok çok yakışıyormuşuz. Sana ne ya? Sana ne?
Allah Allah ya, niye kızıyorsun ki? Ben kötü bir şey söylemedim. Sadece kendine bir şans ver diyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun Aslı?
Mutlu olmanı istiyorum. Hak ediyorsun çünkü mutlu olmayı ama...
Biliyorum seninle olmayacak. Zaten böyle bir isteğim, düşüncem de yok yani.
Güven. Bak ben seni çok seviyorum. Seninle birlikte olmayı da çok seviyorum. Gerçekten yani. Ya diyorum ki iyi ki Güven hayatımda var. Varlığın beni mutlu ediyor. Ya ben seni kaybetmek istemiyorum. Çok değerlisin benim için. Bunu biliyorsun değil mi? Yani anlıyorsun beni. O yüzden işte kendine bir şans ver. Hem kendine hem de Öykü'ye. Belki de çok mutlu olacaksınız. Bilemezsin ki.